Beşiktaş alıyor, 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 ancak bir türlü boşluklar dolmuyor. Siyah beyazlılar Tammy Abraham'ı aldı. Semih Kılıçsoy'u gönderdi. Mustafa Hekimoğlu da hem genç hem de şu anda sakat. Dolayısıyla forvete bir takviye daha lazım. Kanatlarda hala eksik var. Galatasaray'ın elinden Rashica alındı, ancak alındığı günden bu yana sağ kanat transferinden bahsediliyor. Arroyo alındı. İlaç olmadı. Hala sağ kanat eksiği var. Joao Mario var. Muci de var. Ama sol kanada ilk günden beri aranan kan bulunamadı. Ön libero bolluğu yaşanıyor. Ox var, Muci ve Joao Mario da orada oynayabilir. Ancak siyah beyazlıların oyunun iki yönünü oynayabilecek özellikle hücuma yönelik 8 numara eksiği var. 9.5 numara Rafa Silva var, Türkiye'nin en iyisi. Ancak oyunu yönlendirecek, sahada Solskjaer'in aklı olacak 10 numara yok. Amir, Al-Musrati ve Onana var, Ndidi geldi. İyi ki de geldi. Jurasek ilk dakikadan Lades, Jurasek kiralandı. Neden kiralandıysa? Rıdvan Yılmaz apar topar döndü. Taylan alındı. Türk pasaportu yok. Svensson'la neden sözleşme uzatıldı bilen yok. Bir de iki stoper Uduokhai, sol ve Gabriel Paulista, sağ. İki stoper daha alınsa kimse hayır demez. Beşiktaş'ın yabancı, 16 oyuncu, rotasyonu. Uduokhai, Paulista, Jurasek, Taylan, Svensson, Ndidi, Al-Musrati, Amir, Onana, Ox, Muci, Joao Mario, Arroyo, Rashica, Rafa Silva, Abraham. İşte taraftarın gönlünden geçen, siyah beyazlılarda Ox ve Onana bir şekilde gönderilecek. Taylan'a Türk pasaportu çıkarılacak. Amir ya da Musrati'den en az birisi, mümkünse ikisi, yollanacak. Olması zor ama herkesin içinden geçenler ise Paulista ve Uduokhai'nin gönderilmesi. Svensson'un sözleşmesinin feshi, Muci, Rashica ve Joao Mario'nun satılması. Arroyo'nun kiralanması. Beşiktaşlıların kalmasın istediği sadece 3 yabancı var, Ndidi, Rafa Silva, Abraham. Kaynak, Haber Merkezi.